Arkadaşlar kar yağıyor. <laughs> Arkadaşlar hepinize merhaba. Şu an kar yağıyor burada. Biliyor musunuz? Dersim bitti. Eve gideceğim. Ay aslında evde birkaç video var editlenecek ama yoğunluktan editleyemedim. Hafta sonu temizlik ve işte kız kardeşimin evine gittim falan. İnşallah yuvalarını kurana kadar da herhalde birazcık vaktim olmayacak. Çünkü inan ki koşturuyorum. Bakar mısın? Bak şu buğulu gibi görünüyor, kar yağıyor bildiğiniz. Mart'ın biri ve kar yağıyor. Düşünün. Çok güzel bir görüntü. Ben de çok seviyorum zaten. Ee, biraz erken çıkmışım okuldan da. Dedim size gene çekeyim böyle. Şimdi eve gideceğim. Ay, özür diliyorum. Ee, Körfez'e gideceğim. Körfez'e gittikten sonra arkadaşlar e, şey yapacağım. Siz söyleyin. Ee, geçen bankamatikten şey çektim. Para çektim arkadaşlar. Ee, bir destekte bulunmuştu bir takipçimiz. Onun emanet parayı yerine koymak için. Sen sonra şey unutmuşum arkadaşlar. Bankamatikte kartımı unutmuşum. Neyse insaflı biri şey yapmış. Çünkü dokunmatikle çekiyor ya, hesap kartıydı. İçinde o zaman para yoktu ama ondan sonra neyse unutmuşum. Onu bugün almaya gideceğim. E, çünkü hafta içi akşam beşe kadar dersim olduğundan dolayı e, alamamıştım yani. Onu alacağım. E, ondan sonra Emre'ye <clears throat> aslında ben korse almıştım dün kendime. Elbisenin altına giymeye. Çok fark etmedi. Yani <laughs> göbeğim korseyle de gitmiyor. En iyisi mi dedim, onu vereyim. Bir daha kullanmayacağım zaten. Ee, normal bir şeyler alayım. Emre'ye atlet falan alayım dedim. Öyle ona geçeceğim. Sonra kızımın yanına gideceğim. Amine hasta. Emre hasta. Birkaç gündür. İşte ben biraz hastaydım. Biraz daha iyiyim. Ama ne olursa olsun anneler hasta olduğu zaman her zaman ayaktalar. Ee, kesinlikle hep ayakta geçiriyoruz. İşlerin benim de öyle yani, bilmiyorum. Evde iş beklediğini bildiğim için bu sefer hasta hasta onları yapıyorum. Emre diyor bırak. Bıraksam kim yapacak? Yine ben yapacağım. En iyisi mi kalmasın deyip yapıyorum ama kendime yapıyorum yani arkadaşlar. Elim ağrıdı, şöyle tutayım. Neyse işte şu an kar yağıyor. Elim buz gibi oldu. Ben bir kapatayım da karın tadını çıkartayım. Özlediniz mi bizi? <laughs> Oğlum ben sizi çok özledim. Bu Ocak ayında çok video atamadım. Ee, çünkü okula başladım biliyorsunuz. Okula başlayınca böyle oluyor. Ama olsun. Ee, her zaman desteklerinizi hissetmek harika bir şey. Mesaj atıyorsunuz abla işte niye mesaj şey olmadı. Serap işte niye video atmıyorsun? Hayırdır. Bunlar var ya, bu duyguları e, size söyleyemem. Çok harika bir şey. Sevilmek çok güzel. Sevildiğini hissetmek çok güzel. Zaten biz de sizi seviyoruz. Gözlerimden belli oluyordur. <laughs> Neyse bakalım, ben şimdi biraz karın yağışını izleyeyim. Bakar mısınız dağlara?
Bak baş şeyime bakın. Kar gördün mü? Elim dondu, ben kapatıyorum. Ya aslında e, bu arada gene dayanamadım, açtım. Ee, sabah başıma neler geldi. Sabah tam ringe binecektim, baktım kartım yok. Öğretmen kartım. Tekrar indim eve gittim. İşte bir yerde yok. Sonra neyse annemi aradım. Meğerse annemin evindeymiş. Amine cüzdandan çıkarmış. Aldım onu. Çok böyle sabah stresli geçti yani, anlatamam. Neyse e, böyle şu an kar yağıyor ya, böyle kulaklıkla şarkı dinlemeyi çok isterdim. Kulaklığımı alacaktım işte sabah. Onun telaşesine tekrardan ikinci unutmuşum. Sağlık olsun. Ben de kendi kendime şarkı söylerim. Ne yapalım? Arkadaşlar ben şimdi eve geldim. Size kınada giyeceğim elbiseyi göstermek istiyorum. Nasıl göstereyim bilmiyorum ama şöyle. Dur şuradan asayım ben, kapının arkasında ben askılık yaptım da arkadaşlar. Ee, benim montlar uzun oluyor. Montlarımı koyuyorum. Şöyle bir şey aldım. Kolları bu şekilde. Şimdi ben size bana yani internette gördüğüm fotoğrafını, nasıl hayran olduğum fotoğrafını göstereceğim. Şöyle bir de kuşağı var. Şöyle bir de kuşağı var. Ya biraz göbüşümü saklar diye düşündüm. Ama <laughs> ya giydiğimde e, biraz hamile gibi oldum açıkçası. Ama saklanacak işe saklanmıyor. Ne yapalım yani, göbek de saklanmıyor şimdi. Neyse işte size bak yan tarafta fotoğrafını göstereceğim. Fotoğrafında daha canlı, daha açık renk görünüyor. Tamamen bu lacivert. Yani şu an nasıl görüyorsunuz? Lacivert, bak gördün mü? İşte böyle rengi geldi. He tamam, ben ama lacivertini de sevdim, ayrı konu, ama fotoğrafta tamamen ışık yanılması var. Yani fotoğrafta saksı mavisi, gece mavisi gibi duruyor. Ondan sonra malını soracak olursanız e, bunu arkadaşlar üç yüz yetmiş T L'ye aldım. Kesinlikle üç yüz yetmiş T L değerinde etmez ama ve lakin zaten şu an üç yüz yetmiş T L'nin de herhangi bir değeri yok maalesef. Yani elbise aldığınız zaman en alt limit üç yüzden iki yüzden başlıyor. Bak hayır hayır hayır, tülleriyle oynamıyorsun. Yırtıyorsun sonra tüllerini. Beğendim. Nikahta ne giyeceğim bilmiyorum. Daha nikahı ayarlamadım. Ee, ne yaparım ne ederim inanın bilmiyorum yani. Evet arkadaşlar, şimdi diyorsunuz ben farmasi yapıyorum. Ee, ve farmaside geçen ay, şöyle bir dakika, aynası vardı ben görünmeyeyim. Farmaside geçen ay arkadaşlar beş yüz liralık bir bonusum oldu geçen ay, ondan önceki ay yani. Ee, ondan önceki ay hangi ay? Aralık ayında beş yüz liralık bonus kazandım ve bunu e, Ocak yirmiden sonra, Ocak ayının yirmisinden sonra kullanabiliyordum arkadaşlar. Ve kendime bir sürü şey aldım. Şöyle ilk önce şöyle bir rujdan başlamak istiyorum. Ben rujları çok seviyorum. E, tırnağımda leke, şey kalem lekesi bu arada. Şöyle güzel kırmızı bir ruj aldım. Çok güzel ama bunun sürümü çok güzel.
Bunun dudakta duruşu falan çok güzel. Sonra şöyle kahverengi bir ruj aldım. E, dudakta gayet güzel duruyor arkadaşlar. Evet. Bu mat ruj. E, bunun da güzel. Fakat bu mat rujun duruşu bu mavilerin duruşu kadar değil. Eskiden farmaside farklı rujlar vardı arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. E, sürdüğünüzde dudağınızda böyle başka bir şeymiş gibi durmayan rujlar vardı. Şöyle e, double ne diyorlar? Double lash. Double lash e, maskara. Bu hediye geldi arkadaşlar. E, bunun hediye. Şu hediye. Zaten bu aldıklarımın hepsi bonuslar ama artı hediye yani bu da. Mesela şu maskara, üç D maskara. Bu benim kullandığım maskaralar bunlar ve de çok güzeller. Ve arkadaşlar şunu çok uzun zamandır almak istiyordum. Yani bak bunu çok uzun zamandır almak istiyordum. Çok güzel. Şöyle göstereyim. Yapısı falan o kadar güzel ki. Bak. Şöyle. Yapısı falan o kadar güzel ki böyle hani sürdüğünüzde ufalanıp uçmayan bir yapısı var. Ee, her renk var. Pırıltılı renkler var. Şey renkler var. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Tırnaklarım da şeymiş gibi olmuş ama lekeli değiller. Neyse, almak isterseniz gerçekten çok güzel. Çok beğendim. Bunu böyle tabii ki benim kız, kızcağızın elinden zor aldım. Şöyle Aqua'nın jelinden aldım arkadaşlar. Tamam mı? E ondan sonra bu White serisi var ya. White serisinin yine e, jelinden aldım. Yüz temizleme jelinden hazır almışken. Zaten bunun beyazlatma kremini, yüz beyazlatma kremini falan da kullanıyorum. Çok da memnunum yani. Sonra el kreminde asla vazgeçemediğim bu. Kesinlikle çok çok iyi. Normalde şöyle de el kremim var. Bir dakika. Bunu, bak şunu kokusundan dolayı çok seviyorum ama e, bence e, Doktor Celatuna'nın bu e, aynı safa özlü kremi kadar bence güzel değil. Yani bilmiyorum, ya da benim elime daha faydalı. Evet, sonra kendime şöyle bir balsam aldım. Hazır alıyorken dedim alayım. Bunlar benim böyle temel ihtiyaçlarım gibi bir şey oluyor evde. Çünkü çok sık başım ağrıyor. İlaç kullanmadığım zamanlar. Bunu biliyorsunuz zaten. Bunu ben e, ayağımda kaşıntı ve egzama var benim. Ondan dolayı da bu kaşıntılar için bunu kullanıyorum. E, mesela ayaklarım çatlıyor. Onun çatlamasına falan. Bu da bitmek üzere. Bitince alacağım. Evet, bu arada bu ay yanlış hatırlamıyorsam sadece kişisel satışım dokuz yüz T L'ye yakın bir satışım vardı. Bundan dolayı da bu parfüm bana hediye geldi. Bu parfüm arkadaşlar bu ay yeni çıktı. Çiçeksi meyveli. Normalde meyveli kokuları hiç sevmem. Ama ilk defa bak e, dedim ki bir deneyeyim. E, beğenmezsem dedim satarım. Sonuçta her parfümün, her şeyin bir alıcısı var değil mi? Satış fiyatı da yüz seksen lira falan bunun. E, bu hediye geldi bana. Ama çok güzel kokuyor. Yani ben hiç bu kadar beklemiyordum. Ben normalde böyle çiçeksi kokuları seviyorum.
Şu Reyna'yı da seviyorum ama Reyna'nın kafasını Amine kaybetmiş. Hera da güzel. Hera da çiçeksi. Bir dahakinde de Hera'yı almayı planlıyorum. Yine bak bu da Aqua'nın arkadaşlar ee, yağı. Uzun zamandır da almıyordum. Aldım. Dedim hazır alayım. Evet, sonra ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Sonra şöyle aynı Safa'nın kayınvalidem ee, düğün için gelecekti ama rahatsız olduğu için gelemeyecek. Ee, ona şey almıştım arkadaşlar. Sabun almıştım. Sabun istemişti. Şöyle bunlar da ee, fiyat olarak da bunlar katalogda yirmi beş lira. Şunlar on beşer lira ama çok güzeller arkadaşlar. Ben böyle sabunları yüzüm için kullanıyorum. Ee, özellikle çay ağacını falan kullanıyorum. Çok güzel oluyor. Evet, şöyle koyayım. Evet, sonra Amine'me arkadaşlar şöyle yine e, onun için saç spreyi aldım. Saç spreyini çok sık kullanıyorum zaten. Bu da birazcık az kalmıştı. Şöyle e, sarımsak özlü şampuanımız var arkadaşlar. E, daha sonra neler almıştım ben? He, e, şey de aldım ben arkadaşlar bu arada. Şu kaş için, kaş farı için aldım bunu da. Normalde benim malzemeler aynanın önünde de oraya götürdüm. Sabahları kimseyi uyandırmamak için, işte Amine'yi rahatsız etmemek için oraya almıştım. Oraya götürdüm. Şunlar benim maskaram şu an var. O yüzden bunları eğer isteyen olursa satmayı planlıyorum. Şu an çünkü maskaram var. Ee, daha neyi satacağım? Bir de şu sarımsaklı şampuanı satacağım. Diğerlerini kullanıyorum zaten. Bu arada duş jeli falan da aldım arkadaşlar. Bir de kız kardeşime de aynı şekilde şu Aqua'nın yüz temizleme jelinden aldım. Rolondan aldım ve de e, yine aynı şekilde e, ne almıştım ona? Bir şey daha aldım. He, ruj aldım. Bordo bir ruj aldım. O da çok güzeldi arkadaşlar. Gerçekten bak farmaside şunun yapısı harika. Şunun yani dudaktaki sürülümü harika. Neyse işte arkadaşlar ben şöyle kapatayım. İşte yaptığım alışveriş buydu. Şimdi kedi buradan şey düşürdü. Malzeme düşürdü. Şimdi bilgisayarı açtım arkadaşlar da edit yapacağım. Şimdi okuldan geldim. Bu süpürge burada ne yapıyor bilmiyorum yani gerçekten. Ee, dün Emre bir şey mi çekti onu da bilmiyorum. Böyle evim böyle. Şu an saat dört civarı ve evimi falan toparlayacağım. Normal rutin şeylerim yani. Yemeğim var, mercimek çorbam var. Fırında tavuğum var ama size bir şey göstereceğim. Şimdi Bayram abi sağ olsun şunu yaptı arkadaşlar. İnanın o kadar iyi oldu ki. Şöyle göstereyim. Tam eskiden ben bunların altlarını örtü yayıyordum ama vallahi almakla da başa çıkmıyor, silmekle de başa çıkmıyor diye kaldırdım gitti. En azından böyle bir indirip toz beziyle hemen böyle tozlarını alıyorum, siliyorum bunların. Neyse şöyle tencerelerimi şöyle koydum. Şöyle göstereyim. Burada altını yıkamıştım da. Sen bir çekilir misin oradan? Her yere kafanızı sokuyorsunuz. Sokmayın öyle her yere.
Evet, neyse şu e, yansımam olabilir. Yansımam olmasın diye şöyle yapayım. İşte böyle koydum. Bundan anneme de yaptıracağım bir tane, Bayram abiye. Ee, daha sonra kız kardeşim de istedi. Gerçekten çok topluyor. Yani ay yığın yığındı. Şükürler olsun, çok güzel oldu. Size çekemedim ama. Böyle size çekemedim ama buraları falan düzenledim. Ee, şöyle baharatlık alacağım ileride. Allah nasip ederse. Şöyle güzel şık bir baharatlık alacağım. Ee, bunlar biliyorsunuz ben bunları kullanıyorum çok uzun zamanlardır. Ee, sonra şurada zaten bakla şeyler var işte, çaylar vesaire, onlar var. Şu an niye gösteriyorum ben de bilmiyorum. Ben temizlik yaptım ya, göstereyim dedim. <laughs> Her zaman yapmam he. Aa bak bu arada arkadaşlar bu kız kardeşime böyle çeyiz almaya gitmiştik işte. Kendisine böyle bir şey aldı. Çok hoşuma gitti. Aslında e, ben mutfak tezgahının üzerinde çok bir şey sevmiyorum. E, ama dedim ki bundan alayım. Ben kahve fincanlarını çok seviyorum. Hele bu kahve fincanımı da bayılıyorum zaten. Bayıla bayıla almıştım. Böyle bir şey aldım. Ama e, yine de e, bu fincanların tabii ki böyle mutfak tezgahında durması benim yine hoşuma gitmiyor. <laughs> Ben mutfak tezgahını böyle bomboş seviyorum. Ondan dolayı muhtemelen o, o etki ediyor. Neyse size de göstermiş olayım. Ben şimdi evi süpüreceğim. Temizlik yapacağım. Sonraki videolarda arkadaşlar görüşürüz inşallah. Kediler gidecek bu arada köye. Gidecekler için de halıları kaldırdım. Ee, şu halıyı da kaldıracağım. Yıkamaya vereceğim. Ee, kediler gidecek. Birazcık duruldular. Acaba diyorum malum mu oldu? Ne oldu diyorum bunlara. Ee, işte kız, kızım, benim kızım da burada şey yapıyor arkadaşlar. Çizgi film izliyor. Evimiz böyle dağınık şu an. Burayı toparlayacağım. Aslında çok bir şey yok ama e, yine de dağınık olduğu zaman hoş durmuyor. E, düğünden sonra da e, duvarlarımı boyatmak istiyorum. Ama annem hala erken olduğunu söylüyor. Evet, bunları da ayırdım arkadaşlar. Şunlar köye gidecek. Eskiden balığımız vardı. Amine e, mutlu olsun diye aldığımız. Amine yine balık istiyor ama tabii kediler varken bu imkansız. Yani şunu kırdı zıpır. Öyle işte arkadaşlar. Neyse, Allah'a emanet olun. Sizi çok seviyorum. İnşallah bir sonraki videoda görüşürüz. Şşt, şşt. Ne haber lan? Şşt. Aşkım buraya gel.